Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe Sesi'nde yeniden birlikteyiz. Bugün 7 Temmuz 2022 Perşembe. Hepimiz çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz, emeğimizi koyuyoruz, iş güç derdindeyiz. Hükümet aman devam, biz sizi kolluyoruz, we got your back diyor ama birileri de bize eyvah dedirtiyor. Kim ve neden? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından yoklama kaçakları, bakayalar, namı diğer asker kaçakları, çok önemli bir haberim var. Ve bir diğer başlığımda sıra hayvanlara geldi. İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Bu arada bugünkü bültenimin başlığı bizi korkutuyorlar ama korkutmayan bir şey de var. Ontario'da, Toronto'da, York'taki yeni buluşma ve alışveriş noktası olan Urla'nın bayram kampanyasındaki ürün fiyatları, reklamı izleyin. O da destek. Önemli bir destek. Evet, İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Kanada'da günlük hayat sohbetleri, hani small talks neyle? Hava durumuyla başlar. Son dönemde ne oldu? Önce enflasyon, ardından da seyahat ve pasaport kaosu günlük hayat konuşmalarımızın içindeydi. Şimdi de resesyon, yani ekonomik durgunluk. Kimileri için çok yeni bir kavram bu Kanada'da. Ancak bileni de bilmeyeni de korkutuyor. Kanada GDP yani gayri safi milli hasılası ile şu anda G7 ülkeleri arasında en iyi durumda bulunan ülke. İstihdam açığı rekor seviyede, yani iş çok, çalışan yetişmiyor. Hükümet de süper ilerliyoruz diyor. Peki korku neden? Şöyle, aslında madalyonun iki yüzü var. Bir tarafta tüketiciyi üzen durumlar aslında bir anlamda Kanada ekonomisinin işine geliyor. Bakın, küresel anlamda benzin fiyatları artıyor. Evet, benzincide, pompada canımız acıyor ödediğimiz paraları görünce. Ama bu GDP yani Kanada'nın gayri safi milli hasılasına yarıyor. Öbür tarafta sebze meyve fiyatları diyelim. Markette gene canımız acıyor ama Kanada'nın öbür tarafta Kanada'nın tarım ekonomisi canlanıyor.
Bakın ancak bir de enflasyon var. Hiç alışık olmadığımız %7.7'yi gördü. 1983'ten beri en yüksek seviye. Şimdi her haberimde, çok uzun zamandır haberlerimde referans olarak hep 1983'ü veriyorum. Referans aynı tabii ki kalıyor ancak Kanada'daki enflasyon artıyor, artıyor, artıyor. Şu anda da %7.7 olarak açıklandı. Ama bunun bir de psikolojik boyutu var. Enflasyon yani olumsuz duyguları aslında yanında getiriyor halk için. Yeteri kadar insan ekonominin kötü gittiğine inandığında, insanlar işte konut piyasasının kötüye gittiğine, hisse senedi piyasasının kötüye gittiğine inandıklarında bu psikolojik etki bir anlamda gerçekleşiyor ve gerçekten piyasalar kötüye gidiyor. Basit bir zincir bu ekonomide, psikolojik kökenli bir zincir. Tüketici olarak şöyle düşünüyorsunuz, olası bir resesyon yani belki ekonomik durgunluk olacak konuşmaları geldi değil mi? Ne yapıyorsunuz? Bir anda tüketiminizi azaltmaya çalışıyorsunuz. Harcamalarınızdan kısıyorsunuz. Mesela ev eşyası almayı erteliyorsunuz ya da kıyafet alacaksınız. Bir dakika şimdi değil daha sonra diyorsunuz. Tam bunları yaptığınızda ekonomi yavaşlamaya başlıyor. İşte tam da bu yüzden Kanada Merkez Bankası'nın başkanı Tiff Macklem en büyük endişesinin şu anda tüketici güveninin azalması olduğunu söylüyor. Söylüyor, söyledi, söylüyor ve söyleyecek. Sürekli vurguluyor. Tüketici güveni en büyük endişem şu anda. Ve işte yine tam da bu yüzden Bank of Canada yani Kanada Merkez Bankası son 20 yılın en büyük faiz artırımını yaptı. Bakın ekonomi yavaşlar. İstihdam sorunu büyürse borçlanan Kanadalılar ve yüksek konut fiyatlarının bileşimiyle gerçekten de aşağıya doğru gidiş başlar. Üstelik de hızla devam eder. İşte olay bu. Neyse ki iyi bir haberim var bu noktada. İş dünyası ve işverenler diyorlar ki tüketici taleplerinin şu andaki hali, şu andaki tüketici talepleri yeni yatırımlar ve yeni işgücü istihdam için yeterli güçtedir. Bizim inancımız tam diyerek olayı konsolide etmeye çalışıyorlar. Hem de enflasyona rağmen. İşsizliğin %5'e düştüğü Kanada'da şu anda aslında rekor düzeyde Kanadalı çalışıyor. Hiç bu kadar çalışan olmamış tarihte. Üstelik ücretler de artıyor. Bu konularda ayrıntıları, rakamları hep daha önceki yayınlarımda paylaştım zaten biliyorsunuz. Şimdi ekonomistlere bakalım. Ekonomistler diyorlar ki 2022 içinde Kanada'nın ekonomik olarak büyümesi devam edecek. Ancak yıl sonuna geldiğimizde biz sıfırı göreceğiz diye bir öngörüleri var. Önümüzdeki 12 ay için resesyon yani ekonomik durgunluk ihtimalini ekonomistler %40 olarak değerlendiriyor ve dillendiriyorlar. İşte bu %40'lık olasılık içinde sokakta, medyada bu korku pompalanıyor. Valla ne yaparsak yapalım aslında kapitalizmin işine geliyor, değil mi?
Bakın çok önemli bir habere geçiyorum. Şimdi asker kaçaklarına af. Burada da böyle başlığa, korku başlığına bir atıf var diyelim ama yoklama kaçakları, bakaya kalanlar, işte yeni yasa çıktı Türkiye'de ve af geldi. Dikkatle dinlemenizi istiyorum ve lütfen de paylaşın. Üstelik de yalnız Kanada, Kuzey Amerika için değil, hani Amerika, Avrupa'dakilerle, dünyanın her yerindekilerle paylaşabileceğiniz, dünyanın her yerindeki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından asker kaçaklarını ilgilendiren konu. Şimdi bunun resmi başlığı şu: bedelli dövizle askerlik kapsamından çıkanlara af getiren kanun. Bu resmi adı. Halk arasındaki tanımı da şöyle: asker kaçaklarına af ya da bedelliye af. Şimdi bunun ilginç bir yanı var. Bedeli arttırıldı, bedellinin ancak af getirildi. Buna bakın. Bedelliye af geldi ancak bedele yeni düzenlemede geldi. Şimdi önce size bir kavramsal çerçeveyi çizeceğim. Arkasından da tane tane anlatacağım ne olacak aslında pratikte diye. Önce dövizle askerlik kapsamından çıkan kişiler ne demek onu söyleyeyim. Bunun bir yasal tanımı var. Ödemeleri gereken dövizi ödemedikleri ya da herhangi bir takvim yılında toplam 184 gün ya da daha çok süre ile yurt içinde, yani Türkiye'de bulunan kişilerdir. Bu yeni kanundaki tanım. Zaten eski bir tanım ama yeni kanundan size özellikle aktarıyorum. Yani bu yeni af yasası diyor ki, gene yasadan aktarıyorum. Türkiye'nin dış temsilciliklerine ve askerlik şubelerine 31 Aralık 2025 tarihine kadar başvuranların önceden ödemiş oldukları döviz tutarı müracaat tarihindeki tutardan az ise eksik kalan tutarı müracaat tarihinden itibaren 10 iş günü içinde ödemeleri halinde askerlik hizmetleri tamamlanmış sayılacak. Yani diyelim ki bu zamana kadar yatırdığınız para eksik kaldı. Eksik olduğu için de işlemleri tamamlayamadınız, askerlik belgenizi alamadınız. İşte bu sizin için çok önemli bir yasa. Çünkü önceden ödemiş, yasa aynen şöyle devam ediyor. Önceden ödemiş oldukları döviz tutarı müracaat tarihindeki tutara eşit veya bu tutardan fazla olanlarsa askerlik hizmetini yerine getirmiş sayılacak. Şimdi anlatıyorum. Diyelim hani bedelli için bir miktar yatırmıştınız, yetmiyordu. İşlemi tamamlayamadınız, yoklama kaçağı ya da bakaya durumundasınız. Hemen başvurabiliyorsunuz bu af geçen, işler şu anda geçmiş olan bu yasa sayesinde. Aradaki farkı tamamlayıp askerlik belgenizi alabiliyorsunuz. Eğer daha önce yatırdığınız miktar fazlaysa ama işte o zaman ne yazık ki o aradaki farkı geri alamıyorsunuz. Ama askerlik belgenizi de hemen alabiliyorsunuz. Şimdi 2022 bedelinden bahsedeceğim burada. 2022 bedeli Türkiye'de TEFE TÜFE'ye göre belirleniyor ve belirlendi. Ocak ve Temmuz arasında 55.194 TL'ymiş bu rakam. Temmuz Aralık bedeli 80.064 TL olarak belirlendi. Hani Kanada doları, Amerikan doları, yaşadığınız ülkenin dolarına, eurosuna, para birimine göre bu farkı, bu oranı, daha doğrusu bu miktarı hesaplayabilirsiniz. Türkiye lirası karşılığı 80.064 TL. Yani özellikle şu anda bu yasa yeni geçtiği için aftan faydalanacak olanlar için bedelli askerliğin bedeli 80.064 Türk lirası. Yalnız dikkat edin. Cebinizden yalnız çıkacak olan bu bedelli askerliğin bedeli değil. Ödemenizde bir de ek bedel denen şey var. Şimdi sürpriz yaşamayın diye bu çok kritik olan bedeli anlatmak istiyorum. Konuya çok vakıf olmayanlar, belki de yeni ilgilenenler için önemli olacaktır. Çünkü bu ek bedel kişiye göre hesaplanan bir bedel. Herkes için farklı ve şöyle bakın, askerlik bedeliniz aslında eksik ödediğiniz tutar. Bu zamana kadar ki bakayalar, yani asker kaçakları için söylüyorum. Eksik ödediğiniz tutar artı bu ek bedel olacak. Ek bedel dediğiniz şey nasıl hesaplanıyor? Dediğim gibi kişiye özel 40.000 gösterge rakamı var. Bu 40.000 gösterge rakamını çarpı memur aylık katsayısı çarpı bakaya kaldığınız günün yıl değerinden çarpımı. Tekrar 40.000 gösterge çarpı memur aylık katsayısı çarpı bakaya kalınan günün yıl değerinden çarpımı, kaç yıla tekabül ediyorsa. Kaç yıla tekabül ediyor? Ben sadece 18 gündür bakayayım diyemiyorsunuz. Çünkü 1 ila 364 gün arası bu süre bir yıla bedel. Yani siz bir günde bakaya kalmış olsanız, 363 günde bakaya kalmış olsanız bu bir yıl olarak hesaplanıyor. Bunun üstüne geçtiğinizde 2 yıl, bundan sonrası da 3 yıl olarak bakaya kaldığınız günün yıl değerinden çarpımı oluyor. Böylece de ek bedel hesaplanıyor ve bu da daha önceki bedelli rakamına ekleniyor. Böylece şu anda asker kaçakları, namı diğer asker kaçakları, bakayalar, hepsi için af devreye girmiş durumda, değil mi? Önemli ve paylaşılacak haber diyorum. Hemen devam ediyorum. Sıra hayvanlara geldi. Bakın AirCanada önemli. Seferleri en çok rötar yapan ya da iptal edilen hava yolu oldu geçen hafta. Sektör küresel anlamda, havacılık sektörü tamam kan ağlıyor ama bu da AirCanada için, Kanada için de çok ciddi bir leke.
Lojistik sorunlar var ve sorunların çoğu da küresel. Bunları da daha önce konuştuk biliyorsunuz. Çaresizliği anlatmıştım birçok haberle. Air Canada'da nasıl temizlesek bu lekeyi, bunu diyor. İşte burada bir çözüm daha buldular. Bu lojistik sorunların arasından çıkabilmek için sırayı hayvanlara getirdiler. 12 Eylül'e kadar AirCanada uçuşlarında hayvanlar, ev hayvanları, taşımak istediğiniz hayvanlar, köpekleriniz, evet bagajda, yani bagaj bölümünde gitmesi gereken hayvanlar 12 Eylül'e kadar AirCanada tarafından taşınmayacaklar. 12 Eylül şimdilik koyulan bir tarih. Bundan sonrası için ne zaman, nasıl bundan vazgeçebiliriz onun hakkında bir ipucu vermiyor. 12 Eylül'e kadar köpekleriniz AirCanada uçuşlarında size eşlik edemeyecekler eğer bagajda gitmeleri gerekiyorsa. Şimdi bunu hayvanların güvenliği için diyor tabii ki AirCanada. Çünkü bakın bekleme zamanları var. Neydi bu kaosu yaratan? Özellikle hava yollarında, havaalanlarında, dünyanın Avrupa havaalanları da dahil ve Kanada'da da Toronto ve Montreal özellikle hem bekleme zamanları rötarlardan kaynaklanan hem uçak seferi iptalleri. Şimdi böyle baktığınızda bizim hayvanlarımızın hem bekleme zamanları can güvenliğini tehlikeye atıyor. Gerekli bakım ve gerekli özen sağlanamıyor hayvanlarımız için. Ayrıca daha önceki haberlerimden hatırlayın, bavullarınız bir türlü sizle gelemeyebiliyorlar da AirTag'lemek bir çözüm demiştik. Bavullar sizle gelemiyor, arkanızdan geliyorsa düşünün o zaman da aynı şekilde bagaja verdiğiniz hayvanınız, köpeğiniz de sizinle beraber varış noktanızda inemiyor demek. Bunlar çok büyük riskler, hayvanlar için çok büyük can güvenliği riskleri. İşte bunları göz önüne alarak 12 Eylül'e kadar AirCanada hayvanların almayı durdurdum dedi. Yalnız kabin içinde giden küçük hayvanlar ve servis hayvanları, yani hizmet destek hayvanları, onlar kabin içindeki uçuşlarına devam edebilecekler. Onlar için de fiyatları hatırlatalım. Farklı olanlar vardır belki. İç hatlarda AirCanada için ve Amerika Birleşik Devletleri hatlarında 50 dolar kabin içinde uçacak hayvanlarınız için. Uluslararası hatlarda da bu 100 dolar olarak şu anda yeniden açıklandı. Ancak kabin içine alınan hayvanların belli bir kiloya kadar biliyorsunuz her hava yolu kendisi için bu kiloyu koyuyor. AirCanada şu ana kadarki kaosta kaç hayvan kayboldu, kaç hayvan belki de hayatını kaybetti, kaç hayvan sahibiyle birlikte inemedi, kaç hayvan da hastalandı? Bu soruların cevaplarını vermedi. Evet, bunlar soruldu ama cevapları alınmadı AirCanada'dan, ama bu gerçekten önemli bir sayı olsa gerek ki böylesine bir hayati kritik son dakika kararı aldı uçuşları için AirCanada. Ve Bir başka konuya geçiyorum. Amanın, hemen yanlış alt başlıkla geçmek istemiyorum. Türkiye'nin en önemli, alanındaki en önemli, en güvenilir kuruluşlarından LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı değil mi? LÖSEV çok önemli. Güvenilir diyorum çünkü 10 yıllardır hesap verme mekanizmasını hiç aksatmadan ve tereddütsüz hayata geçirdi LÖSEV. Yaptıklarının da kanıtı yaşama kattıkları binlerce çocuk ve kanser hastası. Ve Kurban Bayramı geldi ve ben gene geçen yılki gibi aslında çağrımı buradan tekrarlıyorum. Vekaleten kurban kesimi, bayram bağışları, niyet bağışı gibi farklı seçenekleri var LÖSEV'in, lösemili çocuklar için, kanser hastaları için. Onların tedavisinde, parasız tedavilerinde, ücretsiz eğitimlerinde, beslenmeleri ve diğer bütün sosyal ihtiyaçlarına destek olarak kullanılıyor bu paralar. Eğer siz bu bayram, Kurban Bayramı'nda düşünüyorsanız bir bağış yapmayı, destek olacağınız en söylediğim gibi hesap mekanizması da <laughs> yüksek. Hesabı nereye verdiğiniz önemli tabii ki. Kurumlardan biri. Bu yüzden sizinle paylaşıyorum ve bu videonun açıklama bölümünde, description değil mi? Burada bütün linkleri her zaman size verdiğim gibi yine linki de bağış linkinde paylaşacağım LÖSEV'in yurt dışı bağış seçeneğinden rahatlıkla bağışınızı yapabilirsiniz diye söylüyorum. Dikkat edin ve hemen Turkish Voice of Canada'ya destekleriniz ve aynı zamanda üyeliğiniz çok önemli. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın, sağlıcakla kalın. Bayram huzur ve mutluluk getirsin sevdiklerinize, hepimize diyorum. Hoşça kalın.